Hala nabız yok.
Anneciğim ne olur bırakma bizi.
Hastayı kaybettik.
Uğurlar olsun anacığım. Annemle ilgilenen bütün doktorlarla konuşmak istiyorum Hüsnü.
Bütün arkadaşlarımız hazırlar efendim. Sadece biri hariç.
Terörist başı Brandon'ın son hamlesi bu. Annemi aldı benden.
Polat Alemdar, Interpol tarafından hakkınızda çıkarılan arama ve tutuklama kararına dayanarak sizi emniyete götürmek zorundayım.